böylesini tahmin etmemiştim Kafamla iki kişi hep çeliştim Yardımına gerek yok oldu işte Sanırım duygusuz bir canavara dönüştüm Kovaladığım karar kaçmamışsındır Sıkıştığım köşede kalmamıştım hiç Belki dilimdeki zehir yanıltmıştır Ama tamiri var ki kalktım işte Kanadından bir tüy koptu düştü Kaç hatıra sende kaldı yarısı pişmanlık Kaderi inanmayı başlarda seçmemiştik ki Anladım gerçeğe vedaye etmişsin Yine de kal benimle kaçma Korkularım var eve duymadın da İzlerim güneşi doğana kadar Batırdım onu evet gözümü ayırmadan Görünce akkan terler avuçlarımdan Kayarken izledim şehri parmak uçlarımda Bir serseri gibisin hala bağlı pabuçlarınla Yapmak istiyorum bu gece seni suçlarımdan Görünce o kontörler avuçlarımdan Erken izledim seri parmak uçlarımdan Serseri gibiyim arabalı pabuçlarımdan Yapmak istiyorum bu gece senin suçlarımdan biri Biri e, suçlarımdan biri Biri e, suçlarımdan biri Biri e, suçlarımdan biri Biri e, suçlarımdan biri, biri Ağrım talimatlar Sevgi yoktu asla Bu yüzden kalbim kırık fark ettim hiç ben annettim Sütçü hep aradım Git dedim kapıları geceleri uyuyamadım Hapsettim kalbime tüm kini yine sende aradım Ben nemi kaybettim de bu yüzden omzumda ağladım Yürü dedi kalkaya alırsan ah. ah. Bitmemiş diyor vazgeçtim baştan ah. Senin gibi değil bu ilaçlar ah. Acıma etmiyorsan yok uyuştur asla ah. Durunca akkan terler avuçlarımdan Her erken izledim şehri parmak uçlarımda Bir serseri gibisin hala bağlı pofuçlarımla Yapmak istiyorum bu just seni suçlarından